Merhaba arkadaşlar, ben Aslan AKDULUM. Videoya hoş geldiniz. Hemen ekranda gördüğümüz şeklin çizimine geçiyorum. Öncelikli olarak burada üç tane ana dairemiz var. kırk dokuz milimetre yatayda ve kırk dokuz milimetre dikeyde olmak üzere üç tane çizgi çizeceğim. Wireframe'den line'a geliyorum. Ve orijinden başlamak üzere kırk dokuz milimetre uzunluğunda bir çizgi elde ettim. Daha sonra bu çizginin ortasından yukarı doğru bir çizgi daha çiziyorum. Bu çizginin uzunluğu da yine kırk dokuz milimetre oluyor. Bu çizgilerin uç kısmına çapı on dört olan bir daire çizmek istiyorum. Burada çapı on dört ve kilit simgesi açıksa bunu kapatıyorum. Daha sonra bu çizginin uçlarına çap on dördü yapıştırıyorum. Bunu onaylıyorum. Onayladıktan sonra bir de dışarıda R on bir var. Buradan geliyorum. Radius on bir. Yine kilidimiz aktif. Aynı uç noktalara daireleri yapıştırıyorum. Daha sonra çizgiyle teğet çizmek istiyorum. Burada teğet seçim aktif. Dairenin üstüne geldiğimiz zaman beyaz kesikli bir çizgi elde ediliyor. Bu çizginin teğet olarak yakaladığı anlamına geliyor. Daha sonra teğet çizmek istediğim diğer kısma geliyorum ve beyaz renk olunca bırakıyorum. Kaydettim. Daha sonra yine bu daire ile bu daire teğet olarak çizilmiş oluyor. Alttaki çizgiyi elde etmek istiyorum. Yine bunun için de teğetliği kullanıyorum. Daha sonra fazla kısımları sileceğim. Öncelikle şu yatay ve dikey çizgileri sildim. Şimdi trimlemek istiyorum. Trim'e giriyorum. Silmek istediğim, trimlemek istediğim nesne bu. Buraya kadar trimlemek istiyorum. Yine trim'e tekrar giriyorum. Trimlemek istediğim nesne ve buraya kadar budayacağım. Trimlemek istediğim nesne buraya kadar. Trimlemek istediğim nesne buraya kadar. Trimlemek istediğim nesne buraya kadar. Trimlemek istediğim nesne buraya kadar olmak üzere çizimi tamamlamış oluyorum. Şu alt tarafta üst merkezden aşağıya otuz iki milimetrelik bir çizgi çiziyorum ve son daireyi de çizmiş olacağım. Bunun çapı ise kilitleri açıyorum. Çapı yirmi sekiz.
olarak elde etmiş oluyorum. Bu çizim burada bitmiş oluyor. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere. Tekrardan merhaba. Bu çizimi oluşturmak için öncelikle elli beş, daha sonra tam ortasından aşağı doğru kırk beş milimetrelik bir çizgiyle başlamak istiyorum. Öncelikle yine orijinden baz alarak elli beş milimetrelik bir çizgi çektim. Hatta Alt F dokuzda orijini kapattım. Daha sonra çizginin tam ortasından aşağıya kırk beş milimetrelik bir çizgi çiziyorum ve kabul ettim. Daha sonra içeride çap on ve dışarıda R onluk daireleri çizeceğim. Öncelikle çap on kilit simgesini kapatıyorum ve bu uçlara çap onu çizdim. Daha sonra dışarıda R on var. R onu da buraya yazıyorum. Daha sonra aynı merkez noktalara R on olacak şekilde tıklıyorum. Şöyle sağ tuş fit diyeyim. Ekrana sığdıralım. Daha sonra bu daire ile bu daireye teğet, bu daire ile bu daireye teğet olacak şekilde çizgimi çiziyorum. Daha sonra burada R otuz var. R otuzluk daireyi de fillet komutundan yapıyorum. Fillet'tan radüsüm otuz oluyor. Nesneleri trimlemesini istemediğim için burayı kaldırıyorum. Birinci nesnem ve ikinci nesnem olmak üzere seçtikten sonra kalmasını istediğim çizgi buydu. Onu seçip OK'ye basıyorum. Daha sonra yardım çizgileri siliyorum. Çizim bu şekilde tamamlanmış oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.